Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin'in Sırbistan'a yaptığı resmi ziyaret ülkede bayram havası estirdi. Başkanın başkent Belgrad'ın kurtuluşunun 70. yılı etkinliklerine katılabilmesi için kutlama tarihi 4 gün öne çekildi. Bu değişiklik Putin adlı barın müşterilerinde memnuniyet yarattı.
Putin
Sırpların 3'te 2'si Putin'e bayılıyor. Rusya'nın 3'te 1'i gibi burası da onu sevmiyor çünkü Batı'nın onu satın alabileceğini düşünüyor. Parayla her şeyi satın alabilirler ama kalbimizi alamazlar.
iz srca, onda ne bi.
Vladimir Putin'in Sırbistan'a günübirlik yaptığı ziyaretse bazı Sırplarda rahatsızlık yarattı.
Svi da ovde Sport centar organizuje.
Mislim da je ova poseta u stvari malo provokacija, ja mislim da je zaista se želi ovde da proslavlja 16.
Bence bu ziyaret provoke edici. 16 Ekim'de Belgrad'ın kurtuluşunu kutlamanın hiçbir anlamı yok.
Ipak je to jedan ogromni veliki datum okruga od dana 20.
Yıldönümü 20 Ekim'de. Putin'in iki yolculuk arasında buraya uğraması hiç de adil değil.
Između dva aviona, predsjednika Putina, mislim da to malo nije fer.
Sırbistan, Ukrayna krizinden dolayı Rusya'ya mali yaptırım uygulamayı reddediyor. Belgrad, Rusya'nın Avrupa Birliği'nden gıda ithalatını kesmesinin ülkesine yeni fırsatlar sunmasını umuyor.